Merhabalar arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, tanıtımını da en son yapmış olduğum Osmanlı modu ben normal kendimde oynayayım ve videosunu da sizlerle paylaşayım dedim.
Osmanlı moduna hoş geldiniz.
Videoları çok uzun tutmadan e, şöyle kısa, bu kimmiş? Yeniçeriler. Kısa videolar on beş yirmi dakikalık, öyle çok uzun olmayan. Gönüllü aldık. Bizde ne kadar para var? yüz on akçe. Hemen şuradan da balığımız var, aletimiz var. Ay, yanlışlıkla ışınlandım. Şimdi buradan karşıya geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Hatta bir Fatih Sultan Mehmet'in bir yanına uğrayalım. Nerede o? Konağa git diyoruz. Aa, burada değil. Ayrılmış. Bostancı. Fatih Sultan Mehmet nerede? Devşirme memuruna git dediğimizde nereye gidiyorduk? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hatta asker alıyorduk buradan. Doğru. Yeniçeri Ocağı'nda Yeniçeri'nin başkanıyla hoppa görüşüp görev alabiliyor muyduk acaba? Bir bakalım. Görev falan alabiliyorsak. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selim mi? Deli Osman. Selim. Deli Osman'la konuşuyor. Deli Osman. Ne istiyorsun Berke Paşa? Ulan o da görüşürüz dedi. Şimdi başkanım merhabalar. Hasan'a. Yeniçeri, Yeniçerilerin başı sen misin? Evet. Ulan bunların Acemi Birliği'ne katılabiliyoruz galiba. Neyse onları sonradan yapalım. Buradan ayrılalım. Geri dön. Şimdi gidip biraz görev alıp paramızı yapalım. Rodosçuk köyüne bir gidelim. <clears throat> Rodosçuk köyünden köyün yaşlısıyla konuşup görev alıp köyün yaşlısıyla görüşmedi. Ha, ilk merkezine girip öyle konuşmamız lazımmış. Evet. Köy güzel bir tepelik bir yere kurulmuş. Şöyle etrafı kesiyoruz. Köyün yaşlısı nerededir? Şu en tepedeki evde olması gerekir. Orada mısın? Buradasın. Hadi abicim. Heh. Selamun aleyküm hacı emmi. Yardımcı olabileceğim birkaç hayvanınız olaydı. Bir sürü yetiştirme işine gire-, girebilirdik. beş alacağım diyelim bakalım. beş sığır. Etrafa bakalım.
Kelle avcıları. Oğlum biz sizi... Allah Allah. Ha, kelle avcıları şey değildi, kötü değildi. Biz sizi yakalayamayacağız. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz dolandım. Oraları da videoya almadım. Ee, şu İzmit köyünden asker aldım. Sonra Fatih Sultan Mehmet'i ararken şurada Davut Paşa ile karşılaştım. Ondan görev aldım. O da ta şuradaki köyde, e, işte o kanunsuz adamı bul falan görevi var. Onu verdi. Fatih Sultan Mehmet'i buldum. Ondan da bir görev alalım. Ne diyor? Mektup verece tabii ki. Gülşehri Kalesi. Hemen bakalım Gülşehri Kalesi neredeymiş? Hazır Mehmet Nizafettin Paşa. Gülşehri Kalesi. İyi, Gülşehri Kalesi buradaymış. Gidelim Fatih Sultan Mehmet'in görevini yapalım. Bir şey bizi yakaladı. Haydut. Tamam gel. on dokuz on sekiz. Bizimkiler biraz acemi. Bizde de pek bir şey yok. Hızlı bir şekilde şuradan çıkalım ki aşağıda kalmayalım. Bana yenileceğiz gibi geldi ama. Oo, hepsi atlı. Zınk. Okumuz boşa gitti. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun deyip hepsini ıska geçmem. Durun, gel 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 gel. Çok güzel. Oba, tek attım herife, gel. Aha aha. Hop, sıçtın sen oğlum. Hoppa, bak güzel. Ben bunları tek başıma bile indiririm hepsini ha. Gel lan. Bizimkileri öldürüyorlar. O sen gel abiciğim. Sen başlarıydın galiba, gel. Başları gitti. Hayır. Vurdum. Bir daha soktum mu güzel. Gel bir daha. Tak. Yanlış atı indirdik. Az siktir. Hiç defans yapmıyoruz ya. Atını indirdim. Ben bunları tek başıma da alırım ama biraz kalabalıklar.
Oğlum okçu. Aha bu da oka geçti. Salak. Oğlum yamulttum lan hepsini. Çok güzel. Hücum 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 alırsınız artık. Ah ıska geçtik. Gel. Pardon. Çok güzel. Okçu gel abicim. Gel kaçma benim şefkatli ellerimden. Atın mı gitti? Atın gitti. Gel sen de. Hop dur, bizimkiler aldı onu. Çok iyi. Tek sen mi kaldın? Fatih'in İstanbul'u. Çok güzel indirdik. Bir de sen kalmışsın. Tepene bindim senin, gel. Ayda. Allah ağaca takıldık. Gel yavrum, kaçma işte. Kaçma daha fazla. Bir tek bu mu kalmıştı? Bir de orada kalmış. Yalnız canımız da çok azaldı. Bir yerde dinlenip canımızı da yenilememiz lazım. Bayağı bir atın kafasına falan da ok gelmiş. Çok güzel be. Birkaç kayıp verdik ama kaç kayıp vermişiz? beş ölü bir yaralı vermişiz. Gel gel gel. Bunları da Türkmen yaparsam atlı oluyorlar. Yaya zaten yaya. O da zırhlı yaya. Ben hepsini atlı yapacağım. Ee, paramız yok lan. Parayı yedik. Şunları alalım. Yalnız bayağı güzel itemler de aldık gibi. En yakın yere gidip daha alamıyor muyuz? Ha, alamıyoruz. Bakalım şunlardan üstümüze giyebileceğim. Bizim onu bunu sal. altı yüz, yüz altmış olmuş. altı yüz al. Bu mu güzel? Şu mu? Öbürü daha güzel. Şu daha güzel sanki. Aynen. Tek elli otuz altı vuruyor. Bak bu daha güzel. Tavlanmış Osmanlı kılıcı, dengeli kılıç. otuz ikiye on. Oo, bizim hiçbir şeyimiz yokmuş be. otuz dört, bu otuz altı idi. Türkiye'yi sen kal şöyle. Bunların hepsini satacağız. Hiç şey yok mu ya kafamıza? Baş zırhını on beş ver ya, bir şey olmaz. Şunları biz attık zaten. Baş zırhını on bu. otuz ikiye on güzel. Ayağımıza giymedik bir ayak. Şuradan on altı, bu on beş, on dört. on altılığı giyelim. Bu balık bizimdi zaten. Şunları onlardan aldık. Alet de varmış bu elemanlarda. Bunları da satarız. Çok güzel.
Evet. Şuradan bir... Aha bizden kaçıyor. Çingen mi? Gel lan buraya. Gireceğim gireceğim Çingene. Teslim ol ya da öl. Bizim yalnız canımız yoktu değil mi? Dur bakalım bizden kaç... Yalnız keşke saldırmasaydık ya. Envanterimize bir şey alamayacağız. Allah Allah, Mehter Marşı da çıktı. Bu ne lan bunlar? Hop, tam bir çingenler. Zınk. Zınk. Ulan Türkmeni nasıl öldürdünüz ya? Dördüncü seviye olduk. Şu seviye geliştirmelerini de yapalım. Orduların pek... Ya sıkıştı o. O sıkıştı. Sakın o bıçakla kimseye Allah bana attı. Oğlum mal gibi durma, hareket et ha. Bir tane kaldı. Öldüremezsen ben alırım. Çok güzel. Helal lan derbentçi. Dırırıt. E, zaten çok bir şey kalmamış. Paramız sekiz yüz on yedi akçeye yükseldi. Şu köyde bir Allah köy merkezine gir dedik. Selamun aleyküm. Hava biraz kapalı. Yiyecekleri oğlum. Heh, erzak satın al. Para sıfır akçe mi? Ay Allah'ım. Satamayız. Bizim bir şehre girmemiz lazım. Şu Engürü Kalesi'ne bir gidelim şuradan. Biz nereye gidiyorduk? Şu Gülşehri Kalesi'ne gidiyorduk. Ne oldu? Bogdan'la Memlük saldırmazlık yapmış. Tamam. Seni dikkatli izliyor. Güzel. Ha, buradan şey yapalım. Bizim bir şehre gitmemiz lazım. Ulan ben iyice unutmuşum oyunu. En yakın Konstantiniye, Konya. E bir Konya'ya uğrayalım. Bunlar derbentçiler. Yalnız şu kaleye de bir Konya'ya uğrayıp ondan sonra kaleye gideceğim ya. Aynen, bir Konya'ya uğramak istiyorum. Üstümdekileri bir satayım. Bakalım ne kadar paramız olacak. Duruma göre İshak Paşa gidiyor. Şimdi pazar yerine gir. Zırhçıyla bin elli akçesi var. Şimdi şunları bir Ay balığı sattım. Balığımı geri ver lan. Kaç oldu? bin. Şunu versem bin kırk altı. Güzel. Binekçi de altı yüz seksen var. dört yüz otuz da binekçiye verdik. Şimdi terfi alanları sen akıncı yapayım seni. Biraz ilk başta atlı kasacağım biraz. Atlı olsun Türkmen. Türkmenleri iyi. Ben de level almış, level almışım. Bir çeviklik, bir zeka, bir, çe-, bir de zeka daha verdim. Şimdi şuradan biraz kalkana verelim. Sonra esir yönetimini boş ver. Ticaret, yön bulma, tespit etme. Şunlardan birer tane verelim, hepsinden olsun. Yüklen tekelliğe. Sonra da okçuluk deyip tamam diyelim. Şimdi nereye gidiyorduk abicim? Gülşehri Kalesi'ne. Oraya gitmeden önce iki bin iki yüz akçemiz var. O beni takip etmiyor değil mi Ramazanoğlu'nun? Aksaray'dan. Allah Allah, her yerden dokuz gönüllü. dokuz gönüllü daha alalım. Şu Gülşehri Kalesi'ne tıklayalım. Burada Türkmen akıncıları var. İnşallah aradığımız arkadaş, yani arkadaş dediğimde Koca Mehmet Nizamettin Paşa da burada gözükmüyor. Konağa bir gidelim. Aynen, Koca Mehmet burada yok. Allah, yanlışlıkla ışınlandım. Şimdi Koca Mehmet buralarda yok. Ben bir haritada dolanayım. Ee, saldıracağımız birkaç şey daha bulayım. Saldırıp onların da eşyalarını ve gelişimimizi yapalım. Evet, e, Anadolu haydutları buldum. yedi tane de esirleri var. Hemen bunlara bir dalalım. Kolay bir şekilde alırız. yedi tane esirini de Allah. Ölen şu çalıya nasıl takılıyoruz ya? Bak bu da takıldı. Ayda bizimkiler hep takılmış çalılara. Oğlum nasıl attan sürekli adama vurdum. Herifin atı gitti ya. Sakın. bir versus bir yok. bir versus bir yok abicim. Adamların sayısı çok değil. O yüzden bir ve bir yok. Çok güzel indirdim onu. Kim sıkıyor? Şurada.
Eee otuz bir bulmuşuz bine. Çok güzel, onu da indirdik. Hiç kayıp lan. Güzel, çok güzel. Hiç kayıp vermedik galiba. Gel bakalım okçu. Of, atı indirdim. Tamam, şu acemiler girmesin ona. Nerede diğer eleman? Nerede, nerede, nerede? Şurada. İyi, güzel bir giriş yaptık. Sıkıntı yaşamadık. Biri arkadan sıktı lan bana. Kim lan o? Aha, şerefsiz burada. O piç başları bunların. Aferin be. Çok güzel. Çok güzel. Hemen köylü kadın. Al abicim. Al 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 al. Herkes lazım bize. Derbençileri de al. Türk haydut. Düşman. Grup kapasitesi. Aa, esir yönetimi hiç olmadığı için doğal olarak düşman şeyi de alamadık. O ata bakacağım. Hepsini al. Al bakalım, pazarda satarız. üç yüz yirmi dört. Şu neymiş? on, kırk, elli bir, sekiz. Binek atı bir. Binek dik başlı zırhı. Zırhı kaçmış? on. Zırhı sekiz. Hızı kırk beş. Manevra elli bir. Hücum sekiz. Allah Allah. Şunu biraz daha iyi sanki ya. Onu deneyelim. Şu kundaklı yayı da hiç istemiyorum ama. Tamamdır. Şimdi ben bulabilmek için C T R L T'yi açmıştım. Şimdi kapatalım. Ee, yine ben bu elle geçirdiklerimizi şu Konya'da satayım. Daha sonra birkaç grup daha bulalım. iki bin iki yüz seksen. İlerlerini ikisini yaya yapacağım. Diğerlerini Türkmen yapacağım. Türkmenleri akıncı olarak devam ettireceğim. Ben Konya'da şunları satayım. Yine haydut grubu bulup onları indireyim. Evet, bir akıncı daha buldum. Bunda da dört tane esir var. Böyle böyle toplaya toplaya ordumuzu büyütelim. Yalnız bu ağaçlar ne böyle ya? Ne olmuş burası? Yanmış mı? Ne olmuş? Bu ağaçlar yanmış herhalde. Bizimkiler bayağı hızlı gidiyor. Atları da hızlı herhalde. O oku çok kötü attık. Yalnız manzara çok iyi değil mi ya? Deniz meniz var da ben bunları tam Anadolu'nun göbeğinde yakaladım. Nasıl deniz var arka tarafta? Ay ağzına. Gelişine vururum diye düşündüm. Çok güzel indirdim be. Lan oğlum bizimkiymiş. Onların çok otluk bir yerde girmişiz savaşa. Onu öldürmüş, çok güzel.
Gelecek darara yelkenler. Hop, hayır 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 hayır. Sıkıştık, kaç. Oğlum ben de sıkıştım. Heh. Ya arkadaş köylü kadına bak be. Helalsin ablam. Aha aha mal gibi duruyor bak. Bak bak mal gibi duruyor. Zınk. Çok iyi. Şurada birisi kalmış gibi duruyor. Neredesin paşam? Şuradasın. Köylü kadın da koşturuyor peşinden. Tamamdır. Var mı hala? Şu arkada da var galiba. Biçilecek. Çok güzel indirdim onu da. Lan hayır, niye çekileyim? Herhalde bu sondur artık. Şurada bire bire girmiş bizimkiyle. Çok güzel. Kender biçililer. Şu derbentçileri alalım. Yanıma alalım. Derbentçiler böyle kalıyor ha. Bunları akıncı yayaları da azap yapsam ne oluyordu? Okçu oluyor. İlerlerini de yaya yapayım. Tamam. Bu kalkanları hepsini alalım. Bunları da satarız. Ha, alamıyoruz daha fazla. Şu Osmanlı kılıcı güzelmiş ama bizimki daha iyi. Kalkanlarda bir şey yok. Şu üzüm aldım bu arada. Onu videoda çektim bilmiyorum. Güzel. üç yüz on bir akçe kazandık. E, atlatmıştım zaten. Bu savaştan sonra bir daha gelmiş. Bir akıncı. Köylü kadını yandaş kadın yaptık. Çiftçi Husit mi? Böyle bir şey oldu. Yayanın birini zırhlıya yapalım. E bu da okçu oluyor zaten. Şimdi kendimize de karakter deyip çevikliğe verelim. Güçlü germe, güçlü fırlatma değil de. Şu envanter değil, esir nerede esir? Heh. Esir yönetim verelim bir tane. Tek elli dayıyoruz. Çok güzel. Şimdi ee, ben şurada kaçan bir haydut var. Dursun o. Ben üstümüzdekileri satayım. Bir sonraki videoda da tekrar grubumuzu genişletelim. Grupta iki yüz kırk kapasiteli, bayağı yüksek. Onu böyle toplaya toplaya köylerden, hatta şu Bilecik'ten gelmişken gönüllü alalım.
Grubumuzu yükseltip sen kimsin? Sinan Paşa, sen Hoca Sinan Paşa, sen Düz Sinan Paşa, tamam. Böyle böyle grubumuzu güçlendirip Osmanlı ordusuna katılıp kendimizi geliştirip devletimizi kuracağız. Ee, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yorum yaptığınız, beğenmeniz hepsi tabii ki moral yükseltiyor. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.